Kız seçelim perdeleri daha, daha ne bekliyoruz? Koltuk takımı seçeceğiz. Yemek odası takımı seçeceğiz. Huu, çok işimiz var.
Ee, seçeriz canım. Biz e, bir kahve içelim mi o arada? Ya da çay.
Üf, İçelim tamam. Ama bu kadar beklemeye ne gerek var ya? Sonuçta benim seçtiklerimi sen de koşulsuz şartsız kabul edeceksin. Ha biz seninle hep aynı fikirdeyizdir bilirsin.
Hoş geldin.
Merhaba Emine abla.
Hoş geldin, hoş geldin. Gel, gel, gel.
Simay. Ne işin var buraya?
Buraya ne işin var?
Evet.
Kayınvalidemin evine geldim anacığım.
Senin işin gücün yok mu? Niye geldin ha buraya lak lak etmeye? Bizim çok işimiz var. Bilmiyorum yani neyse.
He, niçin geldim bilmiyorum, benim evimin perdeleri seçilirken benim buraya ne işim var?
Ben sana demedim mi? Git boyanın rengini seç, boyacıyı bul. Bak ben annen olarak sana büyüklük ettim. Nelerle uğraşırım ha burada. Sen bir işi bitirip de yapamayısın ya. Ay her iş bana kaldı.
Boyayı da Simay'ın seçmesine fırsat vererek büyük bir fedakarlık etmişsiniz gerçekten.
Emineciğim ne kadar incisin, ne kadar fedakar bir anneyim da.
Neyse canım yani hiçbir şey için çok acele etmemize gerek yok. Sonuçta her şey yavaş yavaş olur. Hiç merak etmeyin. Önce bir oturma grubunu seçelim diyorum ben.
Değilsin.
Hı hı.
Tamam, oturma grubunu seçelim şimdi. Bana göre oturma grubu, ha buraya, ha. Aha bak, kırmızı country tarzı bu model. Neden? Kırmızı çünkü aşkın rengidir da. <laughs> Evet, ben böyle düşünüyorum. Yani kırmızı ve country. Ha böyle iki tane berjer. Ya, berjerleri farklı renkte alabiliriz. Sen ne diyorsun?
Simay'cığım bir bu kataloğa bak güzelim. Yani bir buraya bak. Buradaki oturma gruplarını beğenmezsen eğer internetten de alternatif bakabiliriz. Bir bakalım.
Olmadı. Simay geri çevir.
Anacığım bir dakika bakıyorum anne.
Kız en baştaki sayfada. Kız geri çevir de.
Sultanım.
Bakacağım ona dur.
Simay, kırmızı olan da ilk sayfa, ilk sayfa. Yanlış çevirdim.
Koltuklar bitti.
Hmm.
Baştakilere bir bak. Ama sevmedinse internetten bakabiliriz.
Yok bence gerek yok. Ben bunu çok beğendim.
E tamam.
Bu L koltuk nasıl? Hem gri sade. Tam benlik.
Sultan Hanım, bu L koltuk gri, sade çok güzel.
Tam bir hayal kırıklığı. Kız bu Simay'ın dediği da ben onu demiyorum. Sen bana gerçek fikrini söyle. Bak kırmızı, üçlü, ikili, iki tane de berjer. Ha böyle hardal rengi ya da mavi. Perdeleri mavi edersek ha böyle renkli bit yok. Pembe Açık pembeden de yastık edelim da öyle küçük kırlent.
Sultan,
Sen fikrini söyle bakayım.
çevirelim sayfayı. Sultan Hanım, bakın bu gri L koltuk sade. Ben çok beğendim. En güzeli bu bence. Yani ben bu katalogda en çok bunu beğendim.
Bunu mu beğendin?
Hı hı.
Gri. Aşkın ölümü. Ne oğlum? Yatak odasının perdeleri böyle uçları köpürlü yine tavandan yere kadar beyaz tül olsun. İçeri ışık girer da efil efil aydınlık aydınlık.
Yani ben aslında tam tersini düşünüyorum anneciğim. İçeri ışık girmesin. Gün ışığı girdiği zaman ben uyanıyorum. Siyah stor perde alalım, blackout olsun istiyorum.
Uy! Simay sen ne diyorsun kızım saçmalama. Siyah perde uğursuzluk getirir.
Anacığım, burası benim yatak odam. Mücadele et de.
Kız Simay nerede gördü biri takacak evinde de siyah perde? Nerede gördün sen onu? Kızım etme de iş başa düştü. Biz yine perdeleri biz seçeceğiz. Evet ben beyaz değilim. Sen ne diyorsun?
Ee, bence de yani siyah store perde blackout böyle içeriye ışık almayan çok iyi fikir.
Oy diyorsun.
Hı hı, diyorum.
Bu aldım.
Sultan Hanım hiç beklemediği yerden gol yemişti.
Yemek masası için çok güzel bir şey beğendim. Çok şatafatlı. Ee, beyaz, lake parlak. Ne kadar güzel biliyor musun? Oymayla böyle kolt, kenarlarında oymalar. Ee, ona diyorum ki lame ya da böyle şey altın rengi var ya, altın rengi koltuklar alalım.
Hı.
Ee, hiç örtü örtmene falan gerek kalmayacak kızım. Bak ne kadar düşünüyorum seni. Ama çeyizin tam. Yani ört, örtü. Ha, ha, aha bu. Yani örtüleri de vardır.
Hı.
Şimdi bunu diyorum ben. Ha şöyle bak.
Ee, biz, ben bir düşünüyorum.
Çok güzel.
Bir dakika Simay'cığım bu arada sen de bak canım. Ben düşünüyorum şu anda. Hı.
Bunu diyorsun anneciğim.
Hı. Öndeki de bu güzel.
Yani ben aslında e, hani böyle beyaz değil de
Hı. Hı.
Geride, geride.
mesela.
Bir dakika Sultan Hanım. Şunun rengi güzel olmuş.
Evet, şu güzeldi.
Daha geride.
Yani beyaz değil de böyle koyu ceviz gibi ahşap olsun istiyorum mobilyalar.
Ee, koyu ceviz böyle ahşap bir masa istiyoruz. Kesin.
Şunun gibi değil mi?
Şimdi Böyle düz.
Ay feci darlandım. Tundurcuğum beni hayal kırıklığına uğratıyorsun. Ha bu kız ne anlar mobilyadan? Cevizmiş.
Yok bunlar benim fikrim Sultan Hanım. Ben söylüyorum. Çok beğendim.
Diyorsun.
Evet.
Anacığım, hep sen mi aynı fikirde olacaksın Meltem Hanım'la? Bak biz de aynı fikirdeyiz bu sefer.
Emine, bana çay yap. İnce belli bardak. Müteessirim, feci müteessirim ha şimdi.
Anacığım. Haydi kalk gidelim, aldıklarımızın siparişini verelim.
Ben gelmiyorum, sen kendin git.
Aa. Anacığım sensiz olmaz, tadı kalmaz. Haydi.
Uy, beni ne ilgilendirir? Sonuçta sizin eviniz hanımefendi. Ayrıca ben o mobilyaları seçtiğimi kimseye söylemem. Bu ne ya rezillik.
Aa, niye öyle düşünüyorsun Sultanım? Bence çok güzel şeyler seçtik. Çok yakışacak çocukların evine.
Meltem Hanım teşekkür ederim desteğiniz için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz Sultan Hanım.
Geç, geç düşün.
Ay Meltem Hanım bravo vallahi. Sonunda Sultan Hanım'ı durduracak bir yöntem buldunuz.
Ne yapayım Emine? Bana başka seçenek bırakmadı ki. Ya ben ne zaman Simay karar versin desem, yok illa sen de fikrini söyle diyor. E ben de ne yapayım? Simay'ı çağırdım. Onun beğendiklerini kendi fikrimmiş gibi söyledim.
Vallahi çok güzel yaptınız. İşe de yaradı yani.
Evet evet güzel olacak çocukların evi. En azından kızın içine sinsin ya. Ya sonuçta onlar yaşayacak evde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.